Evet, şu geçen günkü yemek.
Maşallah.
Evet. Maşallah. Mesela bu hanım arkadaşların tamamı dekolteye karşıdır. <laughs> Yani ayrı mesela bir dekolte savunan hanım arkadaşlarım onların tamamı dekolteye karşıdır. Yani yaklaşık 15-20 yıllık kız arkadaşlarım.
Maşallah.
Bak mesela o kardeşimiz 55 yaşında.
Evet.
Yani mesela 30 yıllık arkadaşlarım var. 30 yıllık kız arkadaşlarım. Yani burada çoğu öyle değil. 25 yıllık, 30 yıllık kız arkadaşlarım.
Evet. Maşallah.
Bak gayet de dinçler.
Evet.
Yani çoğu 40-50 yaşında, hiç belli bile değil dikkat ederseniz. İmanın bereketi.
Maşallah. Evet.
Yani 30 yıllık sadakat.
Evet.
30 yıllık sadakat.
Maşallah.
Maşallah. Ne güzel.
Elhamdülillah maşallah.
Eline sağlık. Yemekler de hakikaten şahane olmuş. Evet.